Arkadaşlar size bugün Bayındır'ın taze fasulye yoğurtlamasını yaptım. Yani Bayındır, Tire, Ödemiş bunu çok iyi bilir. Hepsinden yorum bekliyorum. Yoklamaları alıyorum bakın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Ben Nermin, kanalıma hoş geldiniz. Ramazan nedeniyle bazı te- bir tarifimi tekrar yapacağım size şimdi ben. Bunu yaptım ben daha önce ama arada bir, <laughs> bir kaynadı gibi oldu. Yaz yemeğidir ama çok e, ne yapalım diye çok çeşit arıyoruz. Bunu yemek yanına ya da yani yapın yani şey olmaz da sahura. İftara yapın. Bakın çok az, yarım kilo fasulyeden yapın. Şey e, bunu ben çok taze buldum aldım. Hani fasulye de ucuz değil ama yemeden de olmuyor. Şimdi bunu böyle temizleyeceğim ben. Tamam mı? Şöyle uzun uzun. Bu bizim gene Bayındır'ın olmazsa olmaz yaz yemeği. Ne, bazen aslında bir gün ben kayınvalidemi eskide olsa bir gün getireyim de siz şive görün yani. Ben de şive ne olacak? Ha, onu, onu bir kere size tanıştırayım. Çok kulağa duymuyor ama Bayındır'a gidersin gezmeye, ne yaptın derler ama fasulye yoğurtlaması yaptım yedim derler. Hoşlarına gider biliyor musun? Börülce yoğurtlaması yaptım derler. Ben de size bugün börülceyle de yapılıyor. Fasulye yoğurtlaması yapacağım. Görüşürüz. Fasulyeyi temizledim, yıkadım. Yarım kilo. Taze fasulye. Şimdi bakın. Bunu çok haşlayıp vitamini gitsin istemiyorum. Hani çok haşlayıp değil, yumuşayana kadar haşlayacağız da. Hani bol suda haşlamayın. Aslında bu kaynar suya konur ama bu sefer değişik bir metot öğrendik. Bayağıdır onu yapıyoruz. Bir bardak su. Biraz böyle üzerine zeytinyağı, tatlı oluyor böyle. Ama ben haşlarım derseniz de kaynak suya atın. Şeker koyduğumuz için kararmayacak. Bakın yarım tatlı kaşığı şeker. Bir kesme şeker ya da yarım çay kaşığı, tatlı kaşığı da tuz. Şimdi bunu ocağa koyacağız. Altını açacağız. Ara sıra çevirerek haşlama değil de bir çeşit pişirme diyelim buna. Yani kapağını almamışım. Haşlama değil de pişirme yapacağız. Ha, kapağı doyduramadım. <laughs> Görüşmek üzere. Fasulyemiz haşladı. Bakın. Tadı tuzu içinde. Bol suda değil. Azıcık suyu var. Onu da süzeceğim. Tamam mı? Bunu süzdükten sonra da bunu şey yapacağız. Evet. Soğuduktan sonra ben e, üzülüm üstünün malzemelerini. Bunu böyle haşlayın. Bir yandan da tavuk çorbası yapacağım. Fasulyem, şey tavuğum kaynıyor.
O kendi suyunu mu saldı? Ne oldu?
Bu, yok yok, bir bardak sula pişirdim. Bakın çok yabana gitmesin diye. Bakın çok sade haşlama yapıyorduk eskiden. Biz öyle gördük mesela köylerde. Koca kara, kara kaz şeyleri koyarlar. Bakır kazan gibi tencereleri. Ateşte bunu haşlarlar, üstünü yaparlar ama böyle daha lezzetli oluyor. Şimdi soğuduktan sonra üzerine yapacağız. Bayılacaksınız, bayılacaksınız gerçekten. Ee, üzerinde yaparken görüşmek üzere. Arkadaşlar fasulyeyi haşladım bakın. Benim usulde haşlayayım, bir güzel oldu. Sanki böyle hani lezzet gelmiş, o şekeri de almış. Şimdi birazcık bu tavanın dibine yağ döküyorum bakın. Çok yağlı yapmayacağım. Böyle kızarma, kızartma yağındaki gibi değil, lömbürdöp.
Azıcık ısınsın. Şimdi bu benim e, difrizimde de var. Eğer dondurucunuzda biber varsa bunu dondurucudaki biberlerle de yapabilirsiniz. Mesela sosunuz varsa kavanozda onunla da yapabilirsiniz. Onlar var benim ama bu hafta biraz hani pandemi yüzünden kapanacağız diye fazla almışız her şeyi birazcık da. Onları değerlendiriyorum aynı zamanda ben. Şimdi bu biberleri kızartacağım. Hani bu kadar koymak zorunda değilsiniz. Ölçü vermiyorum o yüzden. Hani elinizde ne kadar varsa. Tamam mı? Hani illaki bu kadar. Biraz fazla benimki. Ben öyle seviyorum ama. Şimdi bu biberleri kızartacağım.
Tuz ektin.
Domatesleri
Tuz ektin.
ondan sonracıma domatesi bakın üstüne sos yapıyoruz ya bunun. Domatesleri de o bile yeter ya. Domatesi başka şimdi başka şeye de lazım. Yeter yeter arkadaşlar. Çok abartmama gerek yok. üç tane domates de ona koydum. Azıcık bakın ben her zaman yapıyorum. Birazcık tuz koyun ki bu domates o, o olana kadar birazcık böyle ölsün. Ya suyu çıksın yani, yumuşasın. Şimdi bu kızardığı zaman tekrar göstereceğim. Arkadaşlar biberim kızardı. Bir de acıymış. Genizime genizime gitti. <laughs> Neyse tuttu beni. Dedim ya bu tercih. Daha az da koyabilirsiniz. Ben seviyorum içinde. Şimdi hemen bu kalan yağda domatesimizi yapacağız. Hmm. Ünsal da öksürdü. Hadi bakalım. Kusurumuza bakmayın. Şimdi arkadaşlar bakın. O olsun. Çok az soğutabilirsiniz. Beklemeyebilirsiniz. Azıcık sıcak dökülüyor bu yemek. Şimdi süzme yoğurdum var. Vallahi süzme yoğurt yapacağım. Göz hakkınızı helal edin. İnşallah yapın. Bu bizim gene Bayındır'ın. Bayındırlar. Yorum bekliyorum. Tire Ödemiş. Gerçekten beni yalnız bırakmıyorsunuz. Çok sağ olun. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah inşallah Bayındır'a köye ev yaptırıyorum. Hepinizi hepinizi misafir edeceğim orada. Şimdi mahvetti bizi. Şimdi arkadaşlar bu yemek bizim, diyorum ya yazacaktır inşallah Bayındırlar, Tireller. Çok meşhur, yazın her hafta yaptığımız bir yemek.
Tamam. İstiyorsanız bunu döktünüz ya, bir harmanlayın, karıştırın. O sizin bileceğiniz iş. Kenarlarını sileceğim. <laughs> Arkadaşlar ben çok terleyen bir insanım. Hafif de kilom var biliyorsunuz. Bir şey, bir kıyafetle başlıyorum, öbürünü de bitiriyorum. Beni bu ara idare edin, olur mu? Yazın böyle. Bu arada kapım çaldı. Bu iyice eriyecek. Şimdi yaz domatesi gibi değil haliyle. Bu biraz daha pişsin Ünsal. Arkadaşlar kavruldu. İyice kavurun domatesi. Çiğsi çiğsi olmasın, olur mu? Bunu iyice kavurun. Sos gibi olsun. Biz gerçi bunu öyle çukur bir şey yapardık tepsiye eskiden. Domatesin soslu soslu böyle yaz domatesiyle bir gömbürdek dökerdik. Nasıl güzel olur. Yazın da yapacağım. Her zaman yapacağım. Ramazan'da bir değişiklik olsun dedim. Yapmamaya çalışıyorum yaz yemekleri. Ama o arada artık olacak. Yani gel de yeme. Mis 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 mis. Arkadaşlar size Bayındır'ın taze fasulye yoğurtlamasını yaptım. Gerçekten bayılacaksınız. Bunu, bunu kesinlikle deneyin. İster diyet yapın deneyin, isterseniz akşam yemeğine deneyin. İftara yetiştirin bugün yapın. Hemen şimdi yayınlayacağım, emin olun, bugün ne? Çarşamba. Öğlen yayınlayacağım bunu. Mutlaka yapın. Bana dua edeceksiniz. Görüşmek üzere, yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.